Şunu bilelim ki kardeşler, İran ehli sünnet itikadında olan bir devlet değil. İran'ın öylesine sapık inanışları var ki bunları bizim kardeş olarak kabul etmemiz mümkün değil. Şia kökeninde ta derinlemesine indiğimizde Hazreti Ali ve Ehli Beyt'e yapılan zulümler, katliamlar neticesinde ortaya çıkmış, mazlumun yanında yer alan bir durumdayken bugün itibariyle tam tersine dönmüş zalim konumunda yer almaktadır. Hazreti Ayşe annemize, özür diliyorum, eşek demektedirler. Hazreti Ebu Bekir'e hakaret etmekte, Hazreti Ömer'e aynı şekilde hakaret etmekte, Hazreti Osman'a hakaret etmekte ve küfür etmekte sınır tanımamaktadırlar. Hazreti Ayşe annemize fahişe diyebilecek kadar aşağılaşmış bir itikada sahiptirler bunlar. Bunların birçok görüntüleri, videoları var. Bilmeyen kardeşler oralardan seyretsinler, dinlesinler. Sunni Müslümanların katledilmesine yönelik fetva veren Şia imamları var. Onların canını, kanını, malını helal gören Şia imamları var. İşte bu fetvaları alan Şia mensupları bugün Suriye'de öylesine büyük katliamlar yapmaktadır ki ne Yahudinin yaptığı ne de Amerikan kafirinin yaptığı bir zulüm değil, bambaşka, olağanüstü bir zulüm yapmaktadır. Şimdi bunlar bizim kardeşimiz olabilir mi? Bizim aklı ermeyen saf Müslüman kardeşlerimiz de diyorlar ki İran bizim kardeşimiz, Müslüman değil mi? İran bizim kardeşimiz olamaz. Bu itikatla benim kardeşim değil kardeşim. Kardeş bilen bilsin. Hazreti Ayşe annemize hakaret eden, sahabe-i kirama hakaret eden ve şu anda büyük zulümler gerçekleştiren bir itikadın sahibi asla benim kardeşim değil. Bunu bile bile hala onları kardeş olarak görenler varsa büyük bir yanılgı içerisindedirler. Bugüne kadar İran gerçek yüzünü ortaya koymamıştı. Şiiler gerçek yüzünü ortaya koymamıştı. Ama bugün Bu Suriye'deki gerçekleşen olaylar gerçek yüzünü, gerçek kimliğini ortaya çıkardı bunların. Nasıl bir zulüm yapabileceğini gözler önüne serdi. Sunni olan, Suriye'de Sunni olan hangi bölge varsa, hangi Müslüman varsa bomba yağdıran anlayış, kadın, çoluk, çocuk demeden katleden, hiçbir şekilde katliamda sınır tanımayan bu insanların, bu itikada mensup olan insanların nasıl olur da kardeşimiz olarak kabul edildiğini, kabul edildiğini söyleyebiliriz? Nasıl kardeşimiz olarak kabul edebiliriz bunları? Bu mümkün müdür? Müslümanlar uyanması lazım. Ehli sünnetin yolu bir tanedir kardeşim, bir tane. Ne beş tane, ne on tane, ne yetmiş tane, bir tanedir. Bu da Kur'an ve sünnetten oluşan istikamet bir tanedir. Allah'ın Resulü'nün ve ashabının gittiği yol budur. Ancak ona tabi olanlar kardeştir. Şirke bulaşmış adam bunu savunuyor, bunu ihraç ediyor. Bu benim kardeşim nasıl olacak? Müslümanları katletmeye fetva veriyor. Annemize iftira atıyor. Sahabeye iftira atıyor. Olağanüstü küfürler söylüyor onlar için. E peki bunlar nasıl bizim kardeşimiz olacak? Müslümanlar bu saf duygularını bir tarafa bıraksınlar. Gerçek dostu, düşmanı artık tanısınlar. İslam'ın itikadının esaslarından bir tanesi Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Şimdi Allah için sevebilir miyiz bu insanları? Kur'an'la temize çıkarılmış dinin, hadislerin üçte birine yakınını nakletmiş bir insanın fahişe olarak dillendirildiği bir sistem, bir itikat, sahabenin büyüklerinin ayetlerle cennet, cennetlik oldukları ifade edilen büyük sahabilerin Allah'ın onları temize çıkardığına dair rivayetlerin olduğu, Allah'ın rızasını kazandıklarına dair ayetlerin olduğu ve Peygamberimizin haklarında uyardığı sahabe hakkında bu kadar ileriye giden bir itikat nasıl olur da bizim kardeşimiz olur? Yahudilerle gidip kucaklaşabilen, Hugo Chavez'in dahi cenazesine giden, bir kafirin cenazesine giden bir anlayış Müslümanlara gelince böyle söylüyorsa, sahabeye böyle söylüyorsa bunlar bizim kardeşimiz olamaz. Asla kardeşimiz olamaz.
O halde Müslüman kimi sevdiğini çok iyi bilecek. Kimi düşman edindiğini de çok iyi bilecek. Mazlumlar bugün Suriye'de büyük bir zulüm altında. Bunları savunan kardeşlerimiz var ve bazı kardeşlerimiz şöyle diyorlar: Amerika ve İsrail menfaatleri aynı safta yer aldıkları noktasında e, ifadeler söylüyorlar. Ancak şunu ifade edelim ki Amerika ve İsrail bunu istese de istemese de şu anda ümmetin orada namusunu savunan, ırzını savunan kardeşlerimizi sevmeli, desteklemeli, onların yanında yer almalıyız. En azından hiçbir şey yapamıyorsak kalbimizle onların yanında yer almalıyız. Emperyalist güçlerin yanında yer alacak değiliz. Zalimlerin yanında yer alacak değiliz. Elbette ki bu kardeşlerimizin yanında yer alacağız. Onlara dua edeceğiz. Ha bunu, bu mücadele belki Amerika'nın işine geliyor olabilir. Belki İsrail'in işine geliyor olabilir. Ama şu anki ortamda, şu konumda onların mücadelesi bizim tarafımızdan destek bulmalıdır. Onların mücadelesi en azından gönlümüzde destek bulmalıdır. Hiçbir şey yapamıyorsak. Tutalım da zalim tarafında mı yer alalım? Mazlumlar katledilsin, hak ettiler mi diyelim? Ya da onların safında Amerika var, İsrail var, yapacağı katliamı yapsın, bizi ilgilendirmez mi diyelim? Kimin ne menfaati varsa var, biz bilmiyoruz. Amerika'nın zaten menfaat gütmediği hangi eylem var ki, hangi savaş var ki? İsrail'in planı olmayan ve menfaatleri doğrultusunda hileler, planlar yapmadığı hangi savaş var ki? Bunda da elbette planları var. Elbette Müslümanların e, bundan safında yer alarak planlar gözetliyor. Hedeflerinde beklentileri var. Biz bunu bilmiyoruz kardeşim. Biz bunun, bununla ilgilenmiyoruz. Şu anda mazlumun yanında yer almak zorundayız. Zalimin yanında değil. Müslüman bu nedenle kimi sevdiğini ve kime buğz ettiğini çok iyi anlaması lazım.